Bir şey göstereceğim. Bakın. Bakın burada ne gördüm bacım. Gel bile bil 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 bil. Arkadaşlar bunlar çok ilgi çekiyor. Şu kim lan? İstanbul'da bura. Luna Park var. Ne yazıyor? Evet arkadaşlar, size Ankara'yı göstereyim. Marmara Denizi de bayağı büyükmüş. Karabük, Ankara. Zaten şurada da Konya var. Arkadaşlar buradaki kulu evet, ya ben de gittim. Konya'ya giriyor. Arkadaşlar şöyle buradan gidiyoruz biz. Favorim A V M var. Buradan alışveriş yapıyorlar. Bakın arkadaşlar. Dıştan fotoğraf koymamışlar mı hiç? Ya bil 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 bil. Bakın arkadaşlar, Konya yazıyor. Bala nerede bu arada? Ankara Konya yolu. B P Çimento.
Hah arkadaşlar. Bizim köyü buldum sonunda. Bakın arkadaşlar. Burada bir sürü şey var. Sofular bura. Bakın burada Zakariya çiftliği var. Şurada Sofular Musa Ünal İlköğretim Okulu var. Biz şuradan şöyle geliyoruz. Bizim market nerede? Oraya koymamışlar mı? Bu arada çiftlik var. Ceylan Hanım çiftliği diye. İlkokul var. Kutlu Çiftlik Tarım ve Hayvancılık. Jandarma Karakol Komutanlığı var. Otobüs durağı var. Bakın tıkladım üstüne. Arkadaşlar e, bu bir sabah kalkıyor, bir de akşam kalkıyor. Bir sabah geliyor, bir de akşam geliyor. Otobüs yüz kırk altı numarası. Gelen olursa davetli. Burada da var otobüs durağı. Bizim köy de buralarda bir yerde olması lazım. Arkadaşlar şurada. Arkadaşlar Tuz Gölü'ne giden oldu mu? Şerefli Koçhisar'da. Ben Şerefli Koçhisar'ınkine gittik. Bayağı bir iyi. Arkadaşlar böyle çamur balçıkları var. Balçıklı. Bakın her yer tuz yeri.
Bakın bembeyaz. Bir sürü işte. Arkadaşlar çıplak ayakla yürümeyin. Ayağınız batıyor tuzlara. Çok kötü. Tuz Gölü girişi içinde restoran falan var. Köpek. Video var mı? Böyle işte. Bizim köydeki parkı eklememişler ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.